Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan yeni civcivlerimiz var. Onları göstereceğim size. Ama onun öncesinde burada bir çift taklacı güvercinimiz var. Burası biraz karanlık kalıyor. O yüzden dişimiz bu beyaz güllü. Erkekte arka tepe çakmaklı bir taklacı erkek, oyun kuşları. Bunları da aldık. Yem suyu var zaten burada. Şöyle daha detaylı bir diğer videolarda da gösterebilirim. Şu an gece olduğu için bayağı karanlık. Böyle bunlar. Şimdilik böyle duruyorlar. Bunlar da ileriki zamanda köye gidecek. Orada daha güzel olacak yani. Şimdi buraya gelirsek yine aynı yerden karışık köy civcivi aldım. Böyle bir kutular şu an daha küçükler ya. Işık falan döşedim yani. Bayağı. Evet. Bir tane daha suluk aldım yeniden. Yemlik şimdilik böyle yeter. Şöyle. Arkadaşlar bunlar daha bir süslü bu sefer. Daha bir karışıklar. Aralarında kel var iki tane yine. Bu sefer kelleri daha bir pahalıya verdi. Yani neredeyse iki katını diğerlerinin. Bilmiyorum, Türkan'ın cinsine böyle daha bir şey var yani. Talep var galiba, o yüzden. Benim bu abiden aldığım civler sakallı çıkıyor bazıları. Şöyle göstereceğim olursam. Sakallı mı? Evet. Bu daha şu an küçükler ama. Daha detaylı bir tane daha var. Evet arkadaşlar. Sakalları görüyor musunuz? Bunlar mavi yumurtacıdı tahmin ediyorum. Böyle griler var arada. 4 tane. Astrolop olması lazım onlar. Böyle mavi gibi sakallılar var işte. Şu böyle splash bir rengi var bunun. Bilmiyorum. Yani şu anlık böyle yerleri. Ampul döşedim böyle. Karışık köy civcivi diye geçiyor bunlar yani burada. Köy civcivi diye aldım yani.
Daha bugün aldım. Bir haftalık ya varlar ya yoklar işte. <laughs> Yine bir tane favori belirleyecek olursam tabii ki de bu. Hatırlarsanız bir tane Şahin'im vardı benim. O da böyleydi. Tipi de benziyor zaten. O da sakallıydı. <laughs> Horoz tahmin ettik, tavuk çıktı o. Bunun ismi ne olsun? Bunun ismi Şah olsun. Şah. Ama bu da tavuk. Çıkarsan olacak. Ben düştüm. Tamam, bunun ismi Şah olsun. Bir tane kel var arkadaşlar. Sakalları var. Aha şunu. Bak kel. Sakallı kel. Yani o da güzel aslında. Güzeller ya civcivler. Tatlılar yani. Şöyle. Böyle yani arkadaşlar. Bugün bu sefer balkonda değil, bizimkilerde besliyorum civcivlerimizi. Burası bomboş. Bunlar yine böyle bir aylık olunca Haziran'da bunları götürürüm köye. Ama Haziran'da da bayağı sıcaklar çıkacak. İnşallah sıkıntı yaşamayız gönderirken giderken yani. Şunlar griler. Bunlar astrolop olması lazım. Ya da astrolop kırması falan. Ama güzeller ya. Bu sefer ispenç de vardı aslında. İspençler adam şey dedi, bunların bakımı çok zor dedi. Ben bile zor, zor yaşatıyorum dedi. Zaten gözüme tam iyi gelmediler yani. Çok küçüklerdi. Bunların yarısından bile küçüklerdi neredeyse ve çok da sağlıklı değiller gibilerdi. Bilmiyorum, o yüzden almadım. Ama bunları ben seçtim yani. Renkliler bayağı. Bu sefer de siyahlık çok. Ağırlıklı siyah var. Güvercinlerimiz de taklacılar işte. Daha kuşlar vardı aslında ama satılık olan taklacılar vardı. Bu dişinin bir tane eşi vardı aslında. Bunun aynısıydı ama tepesiz haliydi. Arka tepesi yoktu. Şöyle göstereyim. Gözükür mü? Gece olduğundan gözükmüyor da. Bu erkeğin tepesiz hali vardı. Eştiler. Yumurtası da vardı ama yatırmıyor adam. Satacağı için. Mahir yani yumurtluyor işimiz. Erkeğini almadım. Bu erkeği aldım. Bunun da dişisi vardı aslında.
Tepesiz bir dişi vardı bunun aynı renginde. Bu ikisini aldım, eş olurlar zaten bunlar. Ben zaten burada şu an yumurta istemiyorum. Köye götüresiye kadar yumurtlamalarına gerek yok. Bunlar burada eş olur. Sonra köye götürünce kümeslerinde yavru alırız bunlardan. Böyle güvercinlere de burada bakacağım şimdilik. Yem de aldım zaten. Böyle karışık yem aldım işte, görebiliyor musunuz? Yemler. Burada da civcivimiz var. Böyle yani arkadaşlar. Yine bir civciv aldık. <laughs> Bu sene bayağı civciv alıyoruz yani. 21 aldık. 21 daha aldık. Bunlarda 22 tane civcivimiz var. 20 tane normal var. 2 tane de kel aldım sonradan. 22 tane oldular. Maşallah bunları da büyütürüz inşallah. Böyle. Arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorum atarsanız da güzel olur. Herkese hayırlı geceler, hayırlı günler. Görüşmek üzere.